Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün tabii benim için akşam. Siz ne zaman izlersiniz bilemem. Sizlerle geçen dersimizin tekrarını sorular üzerinden yapacağız. Çıkmış sınav sorularını tarayarak bu konunun ne kadar önem arz ettiğini soru sayısından dahi anlayabileceğinizi ortaya koyacağız. Tabii sıralı gitmeyecektir bunlar. Görelim bakalım neler sorulmuş geçtiğimiz yıllarda. Geçen dersimizde konuşmuştuk. Geçen yılın sorusu potasyum demiştik. Bakın soruyu okuyorum. Aşağıda verilen element adı sembolü ile eşleştirmelerinden hangisi doğrudur demiş. Bakın arkadaşlar, magnezyumun sembolü Mg'dir. Buna karşılık Mn ile gösterilen mangandır. Evet. Civa ise Hg ile gösterilir. Bu arada bu isimlerin üzerinden geçiyorum ki bir kere daha tekrar etmiş olun. C ise karbon elementini temsil eder. Gördüğünüz gibi bunlar hep yanlış gidiyor arkadaşlar. Bakır Cu ile gösterilirken baryum Ba sembolüyle ifade edilir. Çinko ise Zn ile gösterilirken kurşun Pb sembolüyle ifade edilir. Ama potasyum benim aradığım yanıttır ve potasyumun sembolü K harfidir. Pekala, bir sonraki sorumuza geçelim. Elementlere ait aşağıdaki sembol ad eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakın arkadaşlar, 2019, 2017. Ne kadar önemli olduğunu siz anlayın. Ve bu senelerde bir de temel yasalardan soru sorulduğunu düşünürsek o zaman sürecin ne kadar daha sizin lehinize işlediğini ve bu sorudan kesin bu yılda gelme ihtimalinin olduğunu anlarsınız. Yanlışı sormuş. Bu sefer de yanlışı istemiş. Bakın krom, krom. Bu doğru bir adlandırma. Bu arada dikkat edin. Geçtiğimiz yıl içerisinde de kromdan bahsediyorduk. Mangan, bakın mangan burada da geçiyor. Bu da doğru arkadaşlar. Bakır gene geçiyor bakın hep ortak. O halde bu da doğru. Kalay. Daha önce hiç kullanmamıştık. Bu da doğru bir gösterim. Adı ve sembolüyle doğru. Oysa bakın gümüşün sembolü AG'dir.
Buna karşılık AU altın sembolüdür. Yanlış olan seçeneği bulduk arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu benim aradığım yanıt olmalıdır. Peki, devam edelim. Bakın bu sefer bir bileşik sorusu var. Diyor ki bana aşağıdakilerden hangisi çamaşır suyunun etken maddesi olan sodyum hipokloritin formülüdür? Arkadaşlar bunu koydum örnek teşkil etmesi bakımından. Artık tabii size bunu sodyum hipoklorit olarak vermeyecekler. Çünkü bu sistematik bir isimlendirme. Burada da benzer türden bileşikler var. Ben sadece burada işaretleyerek yetineceğim. Çamaşır suyunu tabii tanımanız gerekiyor arkadaşlar. Sodyum hipoklorittir. Diğer isimlere girmeyeceğim ama buradan bir tek bilmeniz gereken sofra tuzu ya da yemek tuzu dediğimiz sodyum klorür var. Bunu bu kapsamda bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Diğerleri size artık bağlıdır. Evet, bundan sonraki sorularımız genel olarak maddelerin sınıflandırılması üzerine sorulmuş sorular. Peki okuyalım. Bu maddeyle ilgili hangileri doğrudur? Bakın kimlikle ilgili bazı bilgiler verilmiş ve sizden bunu tanımanızı isteniyor. Katı halde elektriği iletmediğine göre metal olamaz. Bunu anladık. Metal. Çünkü katı halde elektriği sadece metaller iletir. İyonik bileşikler de katı halde iletir. İstisna olarak tabi ametaller içerisinde karbonun bir allotropu olan grafit hariç. Peki sudaki çözeltisi elektriği iletiyor. Ben ne demiştim? İyonik bileşikler katı halde elektriği iletmezler. Ama sulu çözeltileri ve sıvılaştırılmış yani eriyik dediğimiz durumları elektriği iletir. O halde demek ki bu bir iyonik bileşik. Aradığım bileşik ne olmalı? Maddem iyonik bileşik olmalı. Evet arkadaşlar. İpuçları çoğalmaya başladı. Üçüncüyü belki de okumamıza gerek kalmayacak. Zaten iyonik bileşiklerin erime noktaları yüksektir. İkinci öncülün yani bilginin teyiti gibi geldi. Hangileri doğrudur demiş. İyonik yapılı bir bileşiktir. Doğru. Kovalent yapı olamaz zaten. Ağ örgülü olamaz. Metalik bir katıdır. Bu da olamaz. Bitti. Zaten aynı anda ikisi birden olamaz arkadaşlar. Pekala. Biz sayfalarımızı çevirmeye devam edelim.
Bugün dedik ya, ÖSYM'nin tarihçesinde bir yolculuk yapıyoruz. Bakın bu da 2007 yılında. Bu arada tabii bütün hepsini koymadım ben buraya. Uygun olanları seçtiklerimi koydum. Soru sayısı daha fazla. Toplamda baktığımız zaman. Bakın arkadaşlar, 2007 yılında ne sormuşlar? Aşağıdakilerden hangisi suyun hidrojen ve oksijen elementlerinden, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşan bir bileşik olduğunu gösterir? Bakın arkadaşlar, ciddi anlamda sıkı bir soru. Bir atmosfer basınçta 100 derecede kaynaması. Evet, suyun kaynama noktası ama bu kanıtlamaz. Kaldı ki ben de bilmeyebilirim. Artı 4 derecede yoğunluğunun 1 gram bölü santimetre küp olması. Aynı öz kütleye sahip başka bir madde de olabilir. Doğru bilgidir ama kanıtlamıyor. Yeterli. Katı haldeki yoğunluğunun zaten B ile C birbirinin devamı niteliğinde iki tane şey, bunları eliyoruz arkadaşlar. Doğru bilgi olmalarına rağmen eliyoruz. Göstermiyor çünkü içinde iki tane element olduğunu göstermiyor. Bana neyi gösteriyor? Bunun bir saf madde olduğunu gösteriyor. Belirli sıcaklık ve basınçla içinden geçirilen oksijen gazının bir kısmının çözümü. O bana hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. İki madde karışmış. Biraz da çözülmüş. Soruyla hiçbir alakası yok. Tek bir cümle olarak doğrudur. Suda oksijen gazı az miktarda çözünür. Benim hiçbir işime yaramıyor. İçine sodyum metali. Bakın şimdi benim elimde yapısını hani hidrojen ve oksijen olduğunu düşündüğüm su var. İçine sodyum metali atıyorum. Suyumda hidrojen ve oksijenin varlığını düşünüyorum. Ama ben içine sodyum metali atıyorum. Ve bakın diyor ki hidrojen gazı açığa çıkmış. Ha. Şimdi demek ki sodyum metalini ekleyince buradan hidrojen gazı açığa çıkıyor. O halde hidrojen gazının çıkışı sodyumda hidrojen olamayacağına göre, bir elementin içinde başka bir element olamayacağına göre bu hidrojen gazı nereden açığa çıkmaktadır? Sudan. Bunu bulduk. Ve sodyum hidroksit oluşuyor. Sodyum hidroksit dediği arkadaşlar sud kostik. Bunu da tanımanız gerekiyor. Bu da beyaz sabun, katı sabun yapımında kullanılıyor. Bakın bunun içinde de oksijen var arkadaşlar. Bu da tanımanız gereken bir bileşik. O halde demek oluyor ki ben suyla sodyumu birleştirdiğimde bana bu iki Saf maddeyi veriyor. O zaman sodyum benim attığımsa demek oluyor ki buradaki oksijen ve hidrojenler suyun yapısından gelmektedir. Benim aradığım yanıt Edirne'dir arkadaşlar. Güzel bir soru. Evet. Dediğim gibi aslına bakarsanız burada yanlış olan hiçbir cümle yok. Fakat Denizli seçeneği benimle alakalı bir iş değil. A, B, C ise maddenin saf olduğunu gösteriyor. Yoksa içinde hidrojen ve oksijenden meydana geldiğini açıklamıyor. Arkadaşlar bu sorudan sorumlu değilsiniz. Bu sorulduğu yıllarda dedim ya sizler çok şanslısınız. Bir dönem kimya efsaneydi. Korkunç bir kapsamı vardı. Bu da o yıllardan kalma bir soru. Ben sadece burada size bir mesaj vermek için koydum. Bakın diyor ki aşağıdaki bor bileşiklerden hangisinin adı karşısında yanlış verilmiştir? Hiçbir şey bilmiyorum. Bana hiçbir şey hitap etmiyor diye. Zaten sizin için öyle. Bakın burada sodyum hidrür demiş. Yani sodyum ve hidrojenden bahsediyor bu isim. Bunlar sistematik adları. Oysa benim bu seçeneğimde formülün içinde ne var arkadaşlar? Bor var. O halde demek oluyor ki benim aradığım yanıt Denizli olmalıymış. Yani burada size şu mesajı vermeye çalışıyorum. Bazen seçenekleri takip ederek de soruyu çözebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle adlandırma gibi, hani tırnak içinde siz öyle söylüyorsunuz. Zor olan soruların bir çözüm yöntemi olabiliyor. Pekala. Gene bir yaygın ad sorusu. Tabii siz en sağdaki sütundan sorumlu değilsiniz. Çok fazla kullanmayacaksınız bu sınav için. Diyor ki bileşiklerden hangisinin yaygın ve sistematik adı karşısında yanlış verilmiştir? Ben öyle bir seçenek arıyorum ki sistematik adı ve yaygın adı yanlış olacak. Bakın arkadaşlar bu benim listemde size verdiğim bileşiklerin arasında yer alıyor ve az önce de konuştuk. Sodyum hidroksit yani yaygın adıyla sudkostik bu seçeneğin doğrudur. Ve sabun yapımında olduğunu söylemiştik. Kireç taşı kalsiyum karbonattır bilmeniz gerekenlerden. Bakın bu da doğrudur. Gühercile son anda listemize eklemiştik. Potasyum nitrat olarak bu da doğrudur. Bakın arkadaşlar burada sönmüş kireç diyor. Oysa bu malzeme sönmemiş kireçtir. Bunun ismi neymiş? Sönmemiş kireç.
Peki sönmüş kireç nedir dersek, o da adı doğru, sönmüş kirecin adı kalsiyum hidroksittir. Bunun ise yaygın adı, sistematik adı kalsiyum oksittir. Kalsiyum oksittir. Kalsiyum hidroksit ise sönmüş kireçtir ve biz sönmüş kireci de kalsiyum hidroksit olarak adlandırıyor ve formülüyle gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, böylece sizle epey bilgi paylaşmış oldum. Evet. Peki. Şimdi biz biraz daha yolumuza devam edelim diyecektim ama burada bir sorumuz daha var. Onu da bir görelim. Bir madde aşağıdaki özelliklerden hangisine sahipse arı madde değildir diyor. Hangisine sahipse arı madde değildir. Arı madde ne olacaktı? Tek tip tanecik içerecekti. Ayırt edici özellikleri olacaktı. Yani benim saf maddem element ya da bileşik olacak. Okuyalım. Belirli bir molekül formülünün olması kesinlikle ya elementtir, ametaldir ya da bir moleküler yapılı bileşiktir. Saf madde olamaz. Tek cins atomdan oluşması element. Saf madde. Bu da olamaz. Farklı cins atomlardan oluşan tek cins molekül arkadaşlar. Örneğin karbondioksit, örneğin su. Farklı atomlardan oluşmuş saf maddeler. Yani birer bileşik arkadaşlar. Formüllerle ifade ediliyor. O halde bu da olmaz. Şimdi devam edecek olursak Ceyhan'ı da bir daha söyleyelim. Aynı cins atomlardan oluşan tek cins molekül. Bakın bu da hidrojen gazı gibi, oksijen gazı gibi element moleküllerinden bahseder. O halde ben A, B, C, D seçeneklerinde aradığım muhtemelen yanıtımız ne olmalı? Edirne seçeneği olmalı. Farklı cins moleküllerden molekül özelliklerini kaybetmeden ve aralarında belirli bir oran olmadan oluşması. Bakın şimdi arkadaşlar. Örneğin şeker ve su. İki farklı molekül yapısı bir aradalar ve kendi özelliklerini korurken herhangi bir oranda bir araya gelebilirler. Bu bildiğiniz baklava şerbeti olabilir. Bu bir saf madde değildir arkadaşlar. Bu bir karışımdır. Edirne seçeneğimiz bir karışımdır arkadaşlar. Evet. Böylece bu sayfadaki soruları da tamamladığımızı düşünüyorum.
Tabi sorularımız bitmiyor. Biraz daha var. Dedik ya burada soru sorma şekli zengin. Peki arkadaşlar gelelim buradaki sorularımıza. Ne demiş bana? Aşağıdaki maddelerden hangisi hem sıvı bileşikler hem de çözeltiler için her zaman doğrudur? İlginç bir açıklama. Bakın dikkat edin, altında çizmiş. Sıvı bileşikler ve çözeltiler için geçerlidir. Tek cins moleküllerden oluşmuş bileşik için geçerli. Çözeltiyi kapsamıyor. Olamaz. Benim aradığım yanıt olamaz arkadaşlar. Fiziksel yollarla ayrıştırma. Fiziksel yollarla biz kimi ayrıştırıyorduk? Karışımları. O halde bu da olamaz. İkisinin ortak bir özelliğini arıyorum. Homojen yapıda olma. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu önemli bir ifade. Çözeltiler homojen karışımdır. Örneğin baklava şerbetine karşıdan baktığınızda ha burası daha şekerli, burası daha şekerli, burası yoğun, burası sıvı, seyreltik diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Böyle bir şansınız bulunmamaktadır. Bu olabilir arkadaşlar. Buna bir tik koyalım bakalım geri değerine dönmek üzere. Donma noktası sabittir demiş. Oysa çözeltilerin belirli bir ayırt edici özelliği yoktur arkadaşlar. Bu sadece bileşikler için işler. Bu da olamaz. Elektriği iletmek ise arkadaşlar bileşiklerin sıvı halleri sadece iyonik maddenin sıvı hali iletir. Her zaman demiş, her zaman değil demek. Ya iyonik çözelti olacak ya da iyonik bir bileşiğin sıvı hali olacak. Sınırlı bir alan için geçerli. Bunda alan sınırı var. Her zaman doğru değil. O zaman az önce tik attığımız soru yani seçenek benim aradığım seçenektir sevgili gençler.